Saat kaç abi? 11:36.
Topraksız tarım, Hindistan cevizi kabuğunun içerisine bitkinin istemiş olduğu besin elementlerini vererek yapılan üretim şeklidir. Biz kendi bölgemizin iklim şartlarının da Kahramanmaraş'ın da bu şekilde bir iklime yakın olduğunu görerek Akdeniz iklim kuşağında yer almakta Kahramanmaraş. Böyle bir yatırıma girdik. 11 dönüm içerisinde 235 bin tane Monterey cinsi fidenin üretilmesiyle bir çilek tesisi kurduk. Hem bölgemizdeki insanımızın iş imkanlarını artırmak amacıyla hem de pazarın bu anlamdaki çevresindeki farklı illerde çileğin olmamasından dolayı bir geniş kitlemiz var. Aynı zamanda yurt dışı piyasasından da talepler alıyoruz. Gürcistan, Katar, Dubai, farklı ülkelerden yapılan talepleri de karşılamaya çalışıyoruz. Şu ana kadar yaklaşık 50 ton civarı ürün aldık. Yıl sonu beklentimiz 150 ton. Haftalık üretimimiz sıcaklıkların artmasıyla beraber 10-12 ton civarına geldi.
Yani burada asıl önemli olan topraksız tarım dediğimiz zaman yeryüzündeki dünyanın toprak yüzeyini kullanmadığımız zaman yaptığımız üretime diyoruz. Bu genellikle iki tane alt kategoriye ayrılır. Bir tanesi su kültürü diyoruz. Yani teknik anlamda hidroponik dediğimiz sistemdir. İkincisi ise katı ortam kültürü dediğimiz sistemdir. Özellikle son yıllarda bu hidroponik dediğimiz su kültürü yöntemlerine karşı bir şey var, teveccüh var, ilgi var. Ülkemizde de bunu şöyle görüyoruz yani. Şöyle ki Türkiye'de üretilen sebzenin %35-40 kadar artık seralarda üretiliyor, örtü altında üretiliyor. Domates özelinde konuya baktığımızda Türkiye'de üretilen sebzenin nereden baksanız %40-45 kadarı şeyde üretiliyor. Neredeyse yarısı seralarda üretiliyor.
Evet, bu yukarının açılmasını, yanların açılmasını, havanın sıcaklığını yani sıcaklığına göre yukarıda şey var bunun. Kendi meteoroloji sistemi var. Soğudu mu kapatır her yeri, ısındı mı.
Biz burada topraksız tarım üretimi yapıyoruz. Hindistan cevizi kabuklarından olan bir malzememize çilek fidelerini diktik. Toplamda 220 bin kök fidemiz var burada, çilek kökümüz var. Monteri çeşidi seçtik. Nötrgün bir bitkisidir bu. Işığı fazla sever, sıcaklığı ortalama ister. Burası da Akdeniz bölgesi olduğu için en ideali bu olduğunu düşündük. Üretimimiz şu anda hasat zamanındayız. 12 ay boyunca burada üretim yapıyoruz.
Dalından çilek topluyoruz burada. Topraksız tarımla üretilen bir çilek ve 11 dönümlük bir serada kurulu. Biz şehir dışından geldik ve buraya gelip çilek toplamayı çok seviyoruz eşimle birlikte. Hafta sonları geliyoruz.